Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Size sufle tarifi vereceğim. Pratik yollardan yaptığımız bir sufle. 8 tane yumurta, 120 gram şeker. Yumurtayla şekeri iyicene çırpıyoruz. Ve benmari usulü 200 gram normal sütlü çikolata, 240 gram da bitter çikolata eritiyoruz. Bir yandan da 200 gram tereyağı eritiyoruz. Ve bunları hep birbirine karıştırıp gördüğümüz harca karıştırıyoruz. Harca karıştırdıktan sonra içine 80 gram un, 80 gram krema ve 50 gram vanilya koyuyoruz. Ve iyicene çırpıyoruz. İyicene çırpıyoruz. Çırptıktan sonra yağladığımız, unladığımız ve unlu çırptığımız çanağımıza koyuyoruz. Yalnız şuna dikkat edeceğiz. Fırınımız 200 derece sıcak olacak. 200 derece sıcak fırında toplam 10 dakika pişiriyoruz. Suflemiz çok güzel kabarıyor. İsterseniz çanaktan ters de çevirebilirsiniz. İsterseniz çanakta da yiyebilirsiniz. O tamamen size bağlı olan bir şey. Tarifi deneyin. Reçetesi çok güzel. İnanın evde çok kolay yapacaksınız. Ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Hepinize saygılar sunuyorum. Herkese iyi akşamlar. Tekrar teşekkür ederim. Saygılar efendim.